Benim biraz hava almam lazım. Çok daraldım.
Tabii ki. Tabii ki Asude teyzeciğim. Furkan. Furkancığım. Aslı teyzeye biraz eşlik eder misin? Hava alması lazımmış.
Tabii.
Ben buradayım, tamam mı? Merak etmeyin. Bir şey olursa arayacağım. Sağ ol. Allah'ım ne olur. Murat. Murat. Ben senin için neler yaptım. Sen nereye gidiyorsun? Nereye? Ölemezsin. Ölemezsin, duyuyor musun beni? Ben bir gün senin beni sevebilme umudunda yaşıyorum. Bu saçma sapan hayatı bu yüzden yaşıyorum ben, anlıyor musun? Beni görmezden gelmene bile bir gün beni gerçekten görürsün diye katlanıyorum. Ben senin için neler yaptım Murat, bir bilsen. Ben senin için katil oldum. Ben birini öldürdüm. Bu ellerle birini öldürdüm. Kimi biliyor musun? Cemre'yi. Sırf seninle olabilmek için yaptım. Ve bunu yapan biri her şey yapar Murat. Seni bu yataktan kaldırır, anlıyor musun? Ölemezsin sen. Sen yaşayacaksın, anlıyor musun beni? <laughs> Yaşamak zorundasın sen. Sen bırakamazsın beni. Ne olur lütfen. <laughs> Lütfen. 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 Ölemezsin. Lütfen.
Sizin ne işiniz var burada? Kimden izin aldınız?
Ben... Evet. Çok özür dilerim. Ben sadece biraz bakmak için gelmiştim.
Lütfen dışarı çıkar mısınız? Lütfen.
Lütfen, lütfen ölmesine izin vermeyin.
Lütfen dışarı çıkar mısınız? Burada duramazsınız.
Melek. Geçmiş olsun canım. Var mı gelişme?
Bir şey yok, bekliyoruz.
Sen nasılsın?
Nasıl olayım Ayşe ya?
Bu olay ne şimdi Melek ya? Kimmiş bunlar?
Bilmiyorum ki, bilmiyorum. Ama önemli de değil.
Nasıl önemli değil?
Değil işte. Çünkü Murat iyileşecek Ayşe. O iyileşince biz de onunla o güzel günlerimizi yaşamaya devam edeceğiz.
Ne diyorsun Melek? Sen iyi misin?
Değilim. Değilim ama iyi olacağım. Çünkü Murat iyileşecek. Ve ben onu kimseye yar etmeyeceğim. Ne Nazlı'ya ne de bir başkasına asla. Ve işte o zaman iyi olacağım.
Canım bence senin sinirlerin bozulmuş.
Bu değil mi? Bu. Yani böyle boyunuzu aşan işlere kalkıştığınız zaman aklınıza gelen tek laf bu. Sinirlerin bozulmuş.
Melek bak bana kızacaksın ama bak ben şu an senin için endişeleniyorum.
Neden endişelisin benim için? Gerçekten merak ediyorum. Neden endişelisin? Benim aklım gayet yerinde. Ne yaptığımın gayet farkındayım. Ben bu zamana kadar Murat için her ne yaptıysam bile isteye yaptım Ayşe. Anlıyor musun beni? Ve yaptıklarımın da karşılığını alacağım. Ve buna kimse engel olamayacak.
Murat için yaptıkların mı? Pardon, tam olarak neyden bahsediyorsun? Sen ne yaptın Murat için?
Ben Murat için hayatımı değiştirdim Ayşe. Hayatımı baştan aşağı değiştirdim. Sırf Murat'la olabilmek için. Ve bunların hepsinin karşılığını alacağım. Ben Murat'la olacağım, anlıyor musun? Ve o gün geldiğinde bu söylediklerimi hatırlarsın.